Herkese yeniden merhaba. Bu videoda eşeysiz üreme konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi başlayalım. Şimdi bu bitti. Sporlu üreme bu kadardı. Bir diğeri ise D diyelim, rejenerasyon. Yon ile üreme tabii ki de. Şimdi öncelikle rejenerasyon ne demektir? Türkçesi yenilenme demek. Yani bir canlının mitoz bölünmeler ile bir bölgesini onarmasıdır. İşte bu onarım süreci birazcık farklı. Bu onarım süreci doku düzeyinde olabilir, organ düzeyinde olabilir, vücut düzeyinde olabilir. Doku düzeyine örnek verecek olursak mesela yaranın onarılması. Diyelim ki eliniz, kolunuz, bir yeriniz yara oldu ve bir süre sonra ne oluyor? Orası iyileşiyor. Çünkü orada bulunan hücreler mitoz bölünmeler geçirerek orayı doldurup eski haline getiriyorlar. Bu doku düzeyinde bir rejenerasyon olayıdır ve bu üreme değildir. Bunu lütfen üreme örneği olarak yazmayınız, vermeyin. Bu sadece rejenerasyondur. Üreme kısmı yok. Yani bu bir eşeysiz üreme değil. Organ düzeyine gelecek olursak mesela kertenkelenin kopan kuyruğunu onarması. Bu da organ düzeyindedir. Kuyruk onun bir organı, kuyruğunu kopartıyor, sonradan oraya yeni kuyruk oluşturabiliyor. Ayrıca bu aslında sadece kuyrukta olacak bir şey değil, kol bacakta da geçerli. Kertenkeleler kol ve bacaklarında da bunu yapabiliyorlar. Ve buradaki olay da kesinlikle üreme değildir. Çünkü kopan kuyruktan yeni bir kertenkele olmuyor. O yüzden kertenkele sayısı değişmediğine göre bu bir üreme olmuyor. Mesela bizde de var bunun örneği. Karaciğerin kendini yenileme yeteneği vardır. Karaciğer nakillerinde bir karaciğerin tamamı sağlıklı kişiden alıp hastaya verilmez. Karaciğerin belirli bir kısmı alınır da verilir. Yani karaciğeriniz kesilir aslında ve karaciğer bir süre sonra kesilen kısmı onarabilir. Dolayısıyla bu da bir organ düzeyine örnek. Vücut düzeyinin örneğini verecek olursak mesela planaryanın kopan parçalarından yeni planarya oluşması.
Ya da mesela deniz yıldızı. Aynı şey geçerli. Şöyle oluyor. Şu bir planarya. Diyelim ki bunu ortadan ikiye böldük. Böldüğünüz zaman yukarı kısım kendisine bir kuyruk buluyor. Yani buluyor derken kuyruk tamamlıyor. Burası da gene aynı şekilde baş tamamlıyor. Ve ne oluyor? Nur topu gibi iki tane planarya. Aynı olaylar toprak solucanında da görülür. Ve bu şekilde olayı gerçekleştiriyorlar. Ve tabii ki burada şu, mesela şu bölgede bulunan hücreler ne yapıyor? Aşağıya kuyruk çıkıyorlar. Ya da burada şu bölgede bulunanlar yukarı kafa çıkıyorlar. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Hücre farklılaşması olmuş oluyor. Aynı şey bunun için de geçerli. Demin söylemeyi unutmuşum. Yani burada oluşan spor bir yere gidip döllenme yapmaksızın yeni bir canlıyı oluştururken tek bir hücreden büyük bir canlı oluyor. Dolayısıyla burada da gene hücre farklılaşması görülüyor. Rejenerasyonla üreme hiçbir şekilde tek hücrelerde görülemez. Çünkü temeli mitoz bölünmeye dayalı bir yenilenmedir aslında. Ve dolayısıyla tek hücreli bir canlı eğer ki kendini bölerse bu onun için bölünerek üreme olur. Orada bir rejenerasyondan bahsedemezsiniz. Bu arada bazıları bunu yanlış anlıyor ve şöyle düşünüyorsunuz. Hücre zarını onarmak rejenerasyondur gibi düşünüyorsunuz ama değil. Hücre zarının onarımı rejenerasyona dahil edilemez. Çünkü buradaki kısası mitoz bölünme. Hücre zarı onarımı sırasında bir mitoz bölünme olmaz. O yüzden o bir rejenerasyon değildir. Bir de şöyle bir durum var. Canlıların gelişmişlik seviyesine bakıyoruz. Arttıkça rejenerasyon yeteneklerinin düştüğünü görüyoruz. Mesela insan gelişmiş bir canlı, dolayısıyla bizim rejenerasyonumuz oldukça düşük. Mesela vücut düzeyinde rejenerasyon bizde görülme ihtimali bile yok. Doku düzeyindeki zaten çok fazla, organda kısmi olarak bir iki organla sınırlanmış durumda. Çoğunlukla doku üzerinden yapıyoruz. Ama bir deniz yıldızı o çok ciddi anlamda rejenerasyon yapıyor. Bunu üremek amaçlı kullanıyor. Yani ondan kopan bir kol yeni bir deniz yıldızı oluşturabiliyor. Bunun gibi. Şimdi rejenerasyonla üremede bu kadar. Zaten iki tane kaldı. Dördüncüydü çünkü bu. E ve F kalmış oldu. Bu da dördüncü sayfa. Şimdi bir sonrakindeyiz. E diyorum. Partenogenez. Partenogenez özel bir üreme şeklidir. Genel anlamda tanımı şu. Döllenmemiş yumurtanın hücresinden ya da döllenmemiş yumurta hücresinden canlı oluşumudur. Kimlerde görülür? Arılar, bunun dışında karıncalar, su pireleri, bazı kertenkeleler gibi bu tarz canlılarda görülen bir üreme şekli. Şimdi ben buradaki konuyu size arılar üzerinden anlatacağım. Çünkü bu konuda arılar üzerinden daha önce çıkmış sınav soruları da var. iki üç tane çok net ben bir soru hatırlıyorum. Bunun dışında hatırlamadığım çıkmış sorular da olabilir. Arılarda üreme şöyle oluyor. Şimdi diyelim ki bir arı geldi. Bu arı kraliçe arı. Çünkü bal arılarında, hatta arılarda demeyelim, bal arılarında tipik bildiğiniz arılar, eşek arıları değil ama sonuçta onlarda da benzer bir durum var. Bal arılarında bir kraliçe arımız var. Bu diğer arılardan, yani diğer bal arılarından daha büyük olan, cinsiyetinin dişi olduğu, kromozom takım sayısının da iki N olduğu bir arı. Bu arı üretildikten sonra bulunduğu kovandan ayrılarak kendisine kovan yapabileceği bir yer bulmaya gidiyor. Ve gittiği yerde eğer uygunsa orası hemen mayoz bölünmeler yaparak üretime başlıyor. Ne üretecek? Yumurta hücresi. Bakın tek başına geldi. Başka bir arı yok etrafta. Yumurta hücresi yaptı. iki N kromozomlu bir canlı mayoz yapıyorsa oluşan hücrelerin kromozom sayısı N'dir. Videonun başında bu dipnotu size vermiştim. Yarıya iner. Şimdi oluşan bu yumurta hücresi arka arkaya, bakın hiç döllenmedi, mitoz bölünmeler yaparak bir larva halini alır. Larva şöyle oluyor. Arılar böcek oldukları için metamorfoz geçirirler. Yani yumurtadan çıktıklarında farklı, sonra erginleştiklerinde farklı bir görünüme sahip olurlar. Bu kurbağalarda da vardır. Yani iri baş dediğimiz kurbağa yavrusunun sonradan ergin kurbağaya dönüşmesi gibi. Ya da mesela tırtıl larvadır, kelebek ergin haldedir. İşte arılar da böyle. Bu mitoz bölünmeler geçirip larvaya dönüşür. Larva daha erginleşmemiş yavru ve bu larva daha sonra beslenerek ergin bir arı olur. Ama bu nasıl bir arı olacak? Erkek arı. Erkek arılar, cinsiyeti böyle gösteriyoruz. Yumurta hücresinin hiçbir şekilde döllenme yapmadan oluşmasıyla olduğu için, yani N kromozomlu bir hücrenin olduğu için bu arılarda N kromozom. Örneğin kraliçe arının kromozom sayısı on altı ise erkek arı sekiz kromozomlu olmuş oldu. İşte buradaki şu bölüm partenogenez Genezdir. Döllenmemiş yumurta hücresinin yeni bir canlı oluşturması. Her ne kadar burada mitoz bölünmeler olsa da bu erkek arılar birbirinden farklıdır. Neden farklı? Bunu soracaklar. Çünkü bunlar mayoz bölünme sonucu oluşan yumurta hücrelerinden oluştular. Yani yumurta hücreleri birbirinden farklı olduğu için oluşan erkek arılar da birbirinden farklı olmuş oldular. Bu durumda burada ne sağlandı? Genetik çeşitlilik. Tabii ki burada bunun dışında bir de hücre farklılaşması da olmak zorunda. O da görülmeli. Çünkü çok hücreli bir organizmadan bahsediyoruz. Şimdi partenogenez kısmı bu ama bal arılarında üreme bitmiyor. Dikkat ederseniz daha işçi arıları üretmedik. Şimdi artık larvamızda erkek arılar var. Bu erkek arılar N kromozomlu. Bunlar da üretime geçecek. N kromozomlu oldukları için mayoz zaten yapamazlar. Mitoz yapacaklar. Mitoz bölünme ile sperm hücrelerini üretecekler. Ve sperm hücreleri de bu durumda ne olacak? N kromozomlu olacak. Şimdi buradaki yumurta hücrelerinin bir kısmıyla buradaki spermler döllenince bir larva olacak. Bu larva döllenme sonucu oluştuğu için, tabii ben niye direkt larva yazdım? Önce tabii ki zigot oluşacak. iki N kromozomlu çünkü bununkiyle bununki birleşti. Sonra bu zigot arka arkaya mitoz bölünmeler yapacak ve bir larva olacak. Larva iki N kromozomlu. Bal arılarında iki N kromozomlu bireyler daima dişidir. Zaten bu da dişiydi, bu da dişi. Erkeklerse N kromozomlu. Şimdi bu larva ya arı sütüyle beslenecek ya da polenle. Eğer polenle beslenirse işçi arı olacak. O da iki N, o da dişi. Ancak bunlar kısırdır. Çünkü kraliçe arı tarafından üretilen özel bir kimyasal madde işçi arıların tamamının kısır olmasına yol açar. Çünkü bir kovanda üreme yapabilen bir tane dişi arı olmak zorunda. O da kraliçe arı. Diğerleri üreme yapmamalı. Onların görevi çıkıp polen falan toplamak. Yani etrafımızda uçuşan o klasik bal arılarını görüyorsanız onların hepsi işçi arı oluyor. Zaten erkek arılar kovandan çıkmıyorlar. Şimdi arı sütü içerse larva o zaman ne olacak? O zaman da kraliçe arı olacak. Ancak şunu da unutmayalım ki bir kovanın bir kraliçe arısı olur. Yani bu kraliçe arı üretilmişse ya gidecek kendine yeni kovan bulacak ya da zaten bu kraliçe arı ölmüştür, onun yerini almış olacak. Ve bu kraliçe arı dediğim gibi bu da dişi bir arı. Şimdi burada önemli olan sorularda gelen durum şu. Şuradaki olay cinsiyet belirleme değildir. Buradaki olay beslenmeye bağlı modifikasyondur. Modifikasyon demek çevresel şartların gen işleyişini değiştirmesi demek. Buradaki çevresel şartlarımız ne? Arı sütüyle polen. Yani larvanın neyle beslendiği ileride ne olacağını belirliyor. Dolayısıyla bu bir cinsiyet oluşumu değil. Çünkü burada cinsiyet belli. Zaten dişi olacağı belli. Bu da dişi, bu da dişi. O yüzden bu beslenmeye bağlı modifikasyon ve bu modifikasyon oluşan arının ne tip bir arı olacağını belirtmiş oluyor. Burada anlattığım şu bölüm eşeyli üremedir. Partenogenezle alakası yok hiçbir şekilde. Partenogenez sadece bu kısım olmuş oldu. Ama burayı da anlatıyoruz. Çünkü üniversite sınavında burayı da soruyorlar. Yani burası müfredata dahil ve burada anlatılıyor. Eşeyli üreme konusunda değil. O yüzden bu önemlidir. Bu arada bir ara partenogenez eşeyli midir, eşeysiz midir gibi bir kargaşa vardı. O çözüldü çok şükür. Ama sizdeki kitaplarda hala eşeyli olarak geçiyorsa onu atın. Hiçbir şekilde eşeyli üreme değil. Çünkü partenogenezde döllenme görülmediği için bu bir eşeysiz üreme çeşidi. Şimdi partenogenez bitti. Konumuzda son yere geldik. F diyorum. Vejetatif üreme. Vejetatif üreme eşeysiz üremeler içerisinde en son anlatacağım. Vejetatif üreme sadece bitkilerde görülür. Bitki dışı hiçbir canlıda değil. Zaten bitki eğer eşeyli üreme yapıyorsa o zaman onu bir sonraki videoda anlatacağım. Eşeysiz üreme yapıyorsa ya vejetatif üreme yapıyordur ya da şuradaki sporla üreme yapıyordur. Diğer üreme çeşitleri hiçbir şekilde bitkiler için geçerli değil. Vejetatif üreme şudur. Bitkinin çiçek gibi üreme organı dışındaki vücut organlarıyla yaptığı üreme çeşididir. Neden bu önemli? Çünkü çiçek bitkilerin eşeyli üreme organıdır ve çiçek dışı bir organ kullanılıyorsa, yani yaprak, dal, gövde, gerçi dal da gövdeye giriyor zaten, kök gibi bu tarz ana vücut organları kullanılıyorsa bu vejetatif üreme. Vejetatif üremede de aynı diğerlerinde olduğu gibi tabii ki hücre farklılaşması görülecek.
Şimdi vejetatif üremenin çeşitlerine gelecek olursak basit aslında. Biri çelikle üreme. Çelikle üremenin bizim için önemi şu. Burada bir dal parçası ya da yaprak sapı gibi bir vücut organı kullanılır. Bunu aslında özellikle annelerimiz, büyüklerimiz çok yapar. Mesela birine giderler bir komşuya ve onun çiçeğini çok beğenirler. Hemen onun çiçeğinden bir parça alırlar ve eve getirip onu dikerler. İşte yaptıkları işlem çelikle üremedir. Çünkü aldıkları o yaprak sapıyla beraber, genelde öyle alınır. Yaprak sapıyla beraber bölüm aslında bir nedir? Vücut organı. Vücut organı eve gelir, suda bekletir birazcık, vitaminli sularda da olabiliyor. Köklendirir. Köklendirdikten sonra da saksıya koyar. Hatta belki köklendirmeden bile saksıya koysa olacak. Ve bu bir vejetatif üreme çeşidi. Bir diğeri ise en çok karşınıza çıkacak olanlardan yumru gövde ile üreme. Bunu görünce de aklınıza patates gelsin. Patatesi gömmenize bile gerek yok. Biraz nemli bir yerde beklettiyseniz eğer hemen üzerinden böyle bir şeyler çıkmaya başlar. Göz dediğimiz yerlerden çıkar o yapılar ve onlar aslında oluşan köklerdir. Dolayısıyla onu toprağa ekerseniz oradan yeni patates bitkisi büyümeye başlar. Hiç tohum mohum böyle bir şeye gerek olmaz. Bir diğeri ise stolon ile üreme. Stolon ile üremeyi de en iyi çilek bitkisinde görüyoruz. Çilek bitkisinde toprak altında ilerleyen şu şekilde şuranın toprak üstü, şuranın da toprak altı olduğunu düşünün. Şurada bir çilek bitkisi olsun. Bu da kökü. Şimdi toprağın üzerinde şu şekilde ilerleyen ince gövdeler bulunur. Biz bunlara stolon adını veriyoruz. Bu ince gövde belirli bir aralık yatay olarak ilerledikten sonra tekrar toprağa kök verir ve buradan yeni bitkinin oluşmasını sağlar. Şimdi bir diğeri ise rizom ile üreme. Basittir. Rizom ile üreme de bunun tam tersi. Bunu da en iyi zencefil bitkisinde görüyoruz. Bunda da şu şekilde oluyor. Şurası toprak üstü, şurası toprak altı. Şu bir bitki. Bunun köküne yakın toprak altına şöyle kalın, yamuk yumuk, biraz yamuk yumuk olmadı ama yamuk yumuk böyle patatesin daha yassılaşmış hali gibi yapılar bulunur. Eğer taze zencefil gördüyseniz tam olarak o yapıdan bahsediyorum. Bu yapının adı rizomdur. Bu rizom dediğimiz yapı belirli bir miktar uzayarak toprağa uzadığı yerden kök verir ve oradan yeni bir bitkinin oluşmasını sağlar. Bir diğeri ise Örneklerden gidecek olursak daldırma ile üreme. Daldırma ile üreme çelikle üremeye çok benziyor aslında. Çelikle üremede bir dal parçası var diyelim ki, onu kopartıp dikiyoruz. Daldırma yönteminde ise kopartmak yok. Yani şunun bir ağaç olduğunu düşünün. Bu da ağacın dalları. Şimdi şuradaki mesela bir dal olsun. Yumuşak bir dal bu. Bu dalı aşağıya doğru indiriyoruz ve toprağın altına girmesini sağlıyoruz dalın. Ve bunu toprağın da kalsın diye bağlanıyor. Hani onu bir şekilde geri çıkmasına engel oluyor. Ve çıkartıp ucunu da tekrardan yukarıda bırakıyoruz. Yani toprağa daldırdık, bıraktık. Buradan da iple falan tutturduk. Bir süre sonra şu yukarıdaki kısım büyümeye başlıyor ve yeni ağaç oluyor. Buradaki dal parçası ise kesiliyor bir süre sonra ve iki ağaç arasındaki bağlantı ortadan kaldırılmış oluyor. Daldırma yöntemi de bu kadar. Bir diğerine geldim. Bu beşinci sayfa. Soğan ile üreme. Soğan ile üreme şöyle. Şimdi bu kuru soğanı düşünün. Bu kuru soğan dediğimiz yapı aslında bilimsel adı da soğan. Yani biz soğan adı verilen o bilimsel yapının adını almışız. Bitkiye de koymuşuz. Aranızda belki bilenler vardır. Lale bitkisini şöyle bir kaldırıp bir topraktan sökse, sökebilseniz ya da en azından internette bir lale kökü, lale gövdesi bir şeyler yazın. En dibindeki soğan yapısını görürsünüz. Biz bunlara soğanlı bitki adını veririz. Pırasa, işte lale, soğan, bunların hepsi soğanlı bitkiler grubuna girer. O soğan yapısını toprağa gömdüğümüz zaman oradan yeni bir bitki çıkar. Ve dolayısıyla buna biz soğanlı üreme diyoruz. Soğan. Doğrudan soğan kullanılarak bu işlem gerçekleştiriliyor. Soğan dediğimiz tabii ki hem bilimsel adı hem o canlının adı. Canlı isimlerine örnek verecek olursak lale, pırasa bitkisi buna örnek. Bir diğeri ise aşılama. Bu en önemlilerden bir tanesi. Çok yapılıyor. Bir tane güçlü bir ağaç buluyoruz. Bu güçlü ağacın güçlü bir dalını kesiyoruz. Şu ağacın, şöyle söyleyelim, şu ağacın buradan ağaç devam ediyor böyle. Böyle böyle bir sürü dalı var. Şuradaki bir tane dalını bulduk biz ağacın ve güçlü bir dal olarak seçtik kendimize. Bu dala diyelim ki tamamen sallıyorum şu an. Bu bir yabani portakal olsun. Yabani portakal ama yaptığı portakalların tadı yok. Yani portakal olarak yiyemiyorsunuz. Güzel değil hiçbir şekilde. Öyle bir ağaç. Ama biz istiyoruz ki portakal ağacımız olsun. O zaman ne oluyor? Hemen bunun şurasına yabani olmayan tadı güzel bir portakal ağacından dal yerleştiriliyor.
İlla aynı ağaç olmak zorunda değil bu arada. Uyduruyorum tamamen. Elmanın üzerine armut, ne bileyim işte ayvanın üzerine kiraz. Sallıyorum bu arada. Hani tutar tutmaz onu bilemem. O artık ziraate girer. O kadar ayrıntısını bilemem ama sonuç olarak ağacın bir dalına başka bir ağacın dalını yerleştirip sağlamlaştırıyoruz. İple bağlanabiliyor, özel bal mumu tarzı şeylerle, yani bir şekilde sağlam olması sağlanıyor. Ve bir süre sonra her iki ağacın, yani şuradaki aşının da anaç ağacında hücreleri kaynaşmaya başlıyor. Dokuları kaynaşıyor. Ve ne oluyor? Buradan artık portakal ağacına ait, yani şuradan dışarıdan getirdiğimiz portakal ağacının yaprakları bilmem nesi büyüyor ve ağacımız şekil değiştirmiş oluyor. Yani aslında aşılama dediğimiz şey bir çelikle üremedir. Ama çelikle üremede alırız, toprağa koyarız. Burada ise başka bir ağaçla kaynaştırırız. Şimdi geldik size anlatacağım son yönteme. O da doku kültürü. Doku kültürü yönteminde şunu yapılır. Bir bitki hücresi alınır ve bu bitki hücresinin mitoz bölünme yapabilen, yapabilen ki bunlar genellikle kökten tercih ediliyor. Kök olmak zorunda değildir ama genelde kökten tercih edilir. Mitoz bölünme yapabilen bir hücre alınarak laboratuvarda çoğaltılıyor. Yani laboratuvar ortamında deney tüpleri içerisinde çoğalması sağlanıyor. Bu hücre laboratuvarda çoğaldığında böyle şekilsiz, saçma sapan bir görüntüye sahip oluyor. Hatta o yapıya kallus adını veriyoruz. Bu kallus tamamen şekilsiz bitki hücresi topluluğudur. Ardından bu kallusa çeşitli kimyasal maddelerin etkisiyle mitoz bölünmeler geçirmesi sağlanıyor ve bu kallus bir bitkiye, o hücrelerin bitkisi neyse artık ona dönüşmeye başlıyor. Tabii ki burada gene hangi olaylar gerçekleşecek? Hücre farklılaşması. Bu arada bu bütün vejetatif üreme için geçerli olmuş oldu. Yani toprak olmadan tek bir hücrenin laboratuvar ortamında, aslında bunu bir klonlama gibi düşünebilirsiniz. Tek bir hücrenin laboratuvar ortamında çoğaltılmasıyla aynı bitki tekrardan oluyor. Bu niye önemlidir doku kültürü? Doku kültürü sayesinde nesli tükenme tehlikesinde olan bitkiler çoğaltılabilir. Ekonomik değeri gül gibi yüksek olan bitkiler çoğaltılabilir. Ya da endemik bitkiler çoğaltılabilir. Bu sayede canlının hayatta kalması sağlanabilir. Yani neslinin tükenmesi engellenebilir.
Evet arkadaşlar, eşeysiz üreme konusu buraya kadar. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda mayoz bölünme konusuna geçiyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.